Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün salı ve çarşamba gününü iki günü kapsayan iddaa tahminlerini bir videoda sizlere paylaşıyoruz. Yani bu videoda hem salı günü hem de çarşamba gününü kapsayan toplam altı adet karşılaşmamızı sizlere paylaşacağız. İçerisinde çok yüksek oranlı karşılaşmalarımız olacak. Tek maçtan iki elli üç oranında tahminlerimiz olacak. En son pazar günü paylaşmış olduğumuz kombinimiz kazandırmıştır. Manchester City Wolverhampton, Manchester City ilk yarı kazanır. Bir de Manchester United Arsenal karşılaşmasını karşılıklı gol var olarak alırsanız ikili bir kombini oluşturmuş olursunuz demiştik. Sizlere önermiş olduğumuz ikili kombinimiz kazandırmıştır. Tabii ki bunun yanında Villarreal karşılaşmasını yorumlamıştık. Ee, Sunderland karşılaşmasını yorumlamıştık. Tabii o karşılaşmalar gelmedi ama sizlere önermiş olduğumuz kombinimiz geldi, kazandı, kazandırdı. Öncelikle arkadaşlar bu videoya bir beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. En azından sizlere hatırlatmak için bunu söylüyorum. Birçoğunuz izlerken unutuyorsunuz. Beğeni ve atar, beğeni ve yorum atarsanız şimdiden çok çok teşekkür etmiş olurum sizlere. Öncelikle hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçelim. Zaten bugün e, Telegram'da, WhatsApp grubumuzda, Telegram'da, e, WhatsApp ve Telegram gruplarımızda paylaşım olacaktır zaten. E, hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim isterseniz. Toplam altı adet karşılaşmamız var zaten. Bir hayli uzun olmaması adına bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde bir ilk karşılaşmamıza geçelim. Bayern Münih Köln karşılaşması. Arkadaşlar şimdi tamam, hepimiz hemfikiriz burada. Bayern Münih kazanır, üst biter. Yani burada hem çok uzatmayacağım. Yok Bayern Münih böyle oynuyor da Köln şöyle oynuyor da hani üç aşağı beş yukarı hepimiz zaten Bayern Münih'in nasıl bir e, galibiyet alması yönünde bir tahminimiz olacak zaten. Hani burada herkes hemfikiriz yani Bayern Münih'in kazanması yönünde. Ama burada önemli olan orana değecek bir tahmin bulmak. Şimdi Bayern Münih'e bir on oran verilmiş. Kazan bir on oynanmaz yani. Üst bakıyoruz. Üst bir on iki oran verilmiş. iki buçuk gol üstüne. Yani maçta üç gol bekliyorsun ve toplam oran bir on üç mü, bir on dört mü, bir on beş mi öyle bir şey verilmiş. Yani burada Bayern Münih kazanır ama bu, bu şekilde bu oranlar değmez. Bayern Münih'in ben bu karşılaşmada açıkçası yani en az en kötü şartlarda hani üç tane kırmızı yer, üç topu direkten döner, iki penaltı kaçırır. O halde bile ben Köln'e iki gol atmasını bekliyorum zaten en kötü şartlarda. Ee, ama burada ben Bayern Münih'in ev takım golü iki buçuk üstünü sizlere tek tahmin olarak paylaşacağım. Oran da bir elli oranında açılmış. Bunu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Köln zaten her gelenden her takımdan gol yiyen bir takım. Bir bakarsanız performansına ve aldığı sonuçlara, yani en kötü takımdan bile bir iki gol yemiş bir Köln bir takımı var. Bence Bayern Münih burada kendi sahasında en az üç gol atması yönünde olacak. Tek başına ev iki buçuk gol üstünü aldığınız zaman zaten bir elli oranında bahis almış olursunuz. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz.
Lazio Milan karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmada sizlere şunu söylemek istiyorum. Hani biraz riskli bir karşılaşma. Evet, kabul ediyorum. Yani nasıl riskli? Bu karşılaşmada şimdi sizlere önereceğim ilk tahminim benim Milan galibiyeti olacaktır arkadaşlar. Yani evet, şimdi şaşırıyorsunuz. Normalde sen İbrahim daha sağlama indirgeyen bir e, yayıncısın diyeceksiniz. Evet, yani ben bu karşılaşmada ben Milan'ın zor da olsa bir sıfır veya iki sıfır ya da iki bir kazanmasını bekliyorum. iki nokta kırk oranıyla direkt maç sonucu iki alabilirsiniz. Tabii ki karşılıklı gol var gelebilir. Bakın arkadaşlar, ben hep düz oynayan, hep düz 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 tahmin veren değilim. Bazen hani sizleri de bu şekilde şaşırtabilen bir yayıncıyım. Birçok kez de şaşırtmıştım sizleri zaten. Tabii ki burada karşılıklı gol var. Alanlar alsın. Ona itirazım yok. Lazio kendi evinde gol atamaz diye bir şey yok arkadaşlar. Lazio kendi evinde gol atabilir tabii ki. Bir tane gol atabilir. Ama burada kim kazanır diyorsanız ben Milan tarafındayım. Milan kazanması yönünde. Tabii ki burada karşılıklı gol var. Evet, sizlere onay veriyorum. Karşılıklı gol var, alabilirsiniz. Buna itirazım yok. Gelebilir. Hatta ben de bir kuponuma karşılıklı gol var alacağım. Ama burada taraf bahsi almak isteyenler riskli e, diyebileceğimiz hani yüksek oranlı karşılaşmalarda bu maçta direkt maç sonucu iki alabilirsiniz. Ben burada Milan öyle ya da böyle bir şekilde burada üç puan almasını bekliyorum. iki nokta kırk oranıyla maç sonucu iki alabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir de karşılaşmaya geçelim isterseniz. Arouca Sporting Lisbon karşılaşması. Sporting Lisbon iki hafta önce bizleri kazandırdı. Geçen hafta maç sıfır sıfır bitti ilk yarıdan. Bu maçta yine aldım. Bu maçta bize yanıltacağını düşünmüyorum. Yanıltır, yanılırsa, e, yanıltırsa da e, uzun bir süre izleyeceğim Sporting Lisbon'u. E, arkadaşlar bu karşılaşmada ben Sporting Lisbon'un ilk yarıdan kazanmasını bekliyorum açıkçası. Niye kazanmasını bekliyorum? E çünkü haftaya Braga ile oynayacaksın. Yani haftaya dediğim bundan üç gün sonra, dört gün sonra Braga ile oynayacaksın. Ve o maça hani ister istemez lig üçüncülüğü, lig ikinciliği için bu, bu karşılaşmadan moral ve motivasyon açısından kazanman gerektiğini düşünüyorum bence. Tabii ki burada Sporting Lisbon bir tur önce Braga'yı beş sıfır yenmişlerdi. Bu karşılaşmada ben ilk yarı deplasman sıfır buçuk üstünü sizlere önermek istiyorum. Çünkü Sporting Lisbon deplasmanlarda daha iyi oynuyor. Tamam, evinde gol atabiliyor ama deplasmanlarda da daha iyi oynadığını söyleyebilirim. Geçen hafta Benfica ile deplasmanda iki iki berabere kaldı. Bu karşılaşmada ben ilk kırk beş dakika sonucunda bir gol atmasını bekliyorum. Bu şekilde sizlere paylaşmak istedim.
Salı günkü karşılaşmalarımız bu yöndeydi. Yani salı günü üç maç, üç adet karşılaşma paylaştım. Bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz aralarından kendi e, kuponlarınızı ekleme yapabilirsiniz. İsterseniz tek maç tek maç tek maç da ilerleyebilirsiniz. Çünkü aralarında e, zaman da olduğunu düşünüyorum. İsterseniz çarşamba gününe geçelim. Arkadaşlar e, öncelikle çarşamba gününe geçmeden önce bir beğeni ve yorumlara tekrar e, atarsanız çok sevinirim, unutmazsanız. Hızlı bir şekilde çarşamba gününe geçelim isterseniz. Yine herkesin maç sonucu bir oynayacağı karşılaşmaya ben maç sonucu bir oynamayacağım ve sizlere de o şekilde tahmin vermeyeceğim. Ben bu karşılaşmada Barcelona geçen hafta Getafe karşılaşmasında izledim. bir sıfır Barcelona kazandı, evet, ama ya Getafe oynadığı oyunla yani hem taraftar olsun, teknik direktör olsun, ya herkesi, futbol o maçı izleyen herkesi yani kendine hayran bıraktı diyebilirim. Çünkü gerçekten çok iyi oynadılar. Yani top dört tane top direkleri top ya efendim yok e, dört tane net pozisyon buldular. Yani orada iki tane yüzde yüzlük pozisyon kaçırdılar. Yani ben burada Barcelona'nın bu şekilde bu maçtan gol yemeden bitirebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ki Real Sociedad da çok dişli ve güçlü bir takım. Her zaman Real Sociedad Barcelona, Barcelona Real Betis tarzındaki karşılaşmalar her zaman gollü geçen karşılaşmalar. Ben burada deplasmanın bir gol atmasını bekliyorum. Deplasman sıfır buçuk üst alırsanız bir elli beş oranıyla almış olursunuz. Yani burada Real Sociedad'ın sadece atacağı bir gol bizim bahsimizi, analizimizi, tahminimizi kazandırmış olacaktır. Ben burada deplasmanın bir gol atmasını bekliyorum. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim çarşamba günü. Leverkusen Bochum karşılaşması. Bu karşılaşmada ise çok riske gitmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ki içime sinen, hani kazandırmasını beklediğim bir karşılaşma açıkçası. Leverkusen kendi sahasında iki gol atması olacaktır. iki buçuk üste gitmeyeceğim. Neden iki buçuk üste gitmeyeceğim? iki buçuk gol üstünü Leverkusen taşır. Yani bunu kim yapabilir bu maçta, hani iki buçuk üstünü hangi takım getirir derseniz bence Leverkusen getirir. Kendi başına da üç tane atar. Kendi başına da dört tane de atar. E, Bochum'dan bir gol beklemek biraz zor olacaktır. Çünkü evet Bochum belki bir gol atabilir ama bir tane gol atarsan Leverkusen tarafından iki gol gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden ev bir buçuk gol üstünü sizlere tek tahmin olarak paylaşacağım.
Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Feyenoord Nijmegen karşılaşması. Hollanda Ligi'ne gidiyoruz. Hollanda Ligi'nden bu karşılaşmayı seçtim. Feyenoord katıl grubunda geçen hafta vermiş olduğumuz Ajax Feyenoord karşılaşmasında karşılıklı gol var tahminimiz kazandırmıştı. Bu karşılaşmada şimdi karşılıklı gol var, alt üst, ilk yarı gol bahsi falan, tabii ki bunlar alınabilir. Feyenoord kendisi de üç sıfır yenebilir. İlk yarıdan da kazanabilir. Ama burada önemli olan bizim için bizim alabileceğimiz en doğru, en güzel, en sağlam tahminimiz hangisi olacaktır? Ben burada Feyenoord'un ilk yarıdan kazanmasını bekliyorum ama ilk yarı bir almayacağım. Çünkü ilk yarı maçın başında bir penaltı olur. bir sıfır geriye düşersin. Gel de maçı çevir ilk yarıdan. O zaman o yüzden zor. O yüzden ben ilk yarı F sıfır buçuk üstünü alırım. Her zaman artık ilk yarı birleri çok çok kolay bir şekilde almam artık. Çünkü F sıfır buçuk üst tahminleri açılmış. Daha sağlıklı, daha mantıklı oluyor. Tabii ki oran yükseltmek adına bazen alınabilir ama bu her zaman olmayabilir. Her zaman sağlıklı bir e, taktik olmayabilir. O yüzden bu karşılaşmada ben Feyenoord'un Nijmegen karşılaşmasında ilk kırk beş dakika sonucunda bir gol atması daha sağlıklı ve olması yüksek ihtimal yani arkadaşlar, gelebilir yani. O yüzden ben ilk yarı Feyenoord'un golüne, ilk yarı F sıfır buçuk üst tahminine sizlere paylaşmak istiyorum. E, toplam altı adet karşılaşma paylaştım. Bunların arasında tabii ki bir kombin oluşturabilirsiniz. Tabii ki tek tek alabileceğiniz karşılaşmalar var. Burada üçlü üçlü ayırdım. Salı gününden üç maç, çarşamba gününden üç maç. Tabii ki burada en kötü, yani en kötü ben, bence bir beş maç gelse veya full çeksek süper olur. Her karşılaşmamıza da güveniyorum, inanıyorum. Bakalım e, çarşamba ve perşembe kazandık. Cuma günü katıldı kazandık. Cumartesi boş geçtik. Pazar günü kat-, kazandık. Pazartesi boş geçtik. Ee, bakalım salı ve çarşamba günü de dolu geçersek, başarılı bir şekilde günleri atlatırsak, cuma, cumartesi, pazar günlerine de çok iyi bir şekilde giriş yapacağımıza adım kadar eminim. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.